Aha dur, Beyaz Kürt video atmış, onu izleyeceğim önce.
yedi yıllık Ali Koç devri dün itibariyle nihayet sona erdi. Ben her ne kadar takım tutan biri olmasam da Fenerbahçeliler adına gerçekten
Oğlum Sebahattin inşallah size iyi gelir lan.
çok sevindim. Çünkü bu seçim bana inanılmaz bir şekilde iki bin yirmi üç seçimlerini hatırlattı.
De.
Taraftarlar yine o seçimde olduğu gibi bu seçimde de aynı heyecanı yaşıyorlardı. Ki bilirsiniz ben koltuk sevdalılarını pek sevmem. Bu yüzden de ben bile bu seçimi büyük bir heyecanla takip ettim. Ali Koç bana zaten hem Tayyip hem de Kılıçdaroğlu vibe'ı veriyordu. İkisine de biraz biraz benziyordu. Enteresan bir adamdı yani.
Oo.
Ancak nihayet sonuçlar tam da
Oğlum bu çok zengin değil mi? Ça. Bu çok zengin değil mi? Çok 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 parası var. De. Ha? Çok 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 mu parası var? Milyarder. T L milyarderi mi, dolar milyarderi mi? beş milyar dolar. beş billion dollars mu? Bunun beş mil bunun beş billion dolar parası mı var? E abi o zaman niye amına koyayım Fenerbahçe'ye Ronaldo'yu almıyor, Messi'yi almıyor? Madem bu kadar çok seviyor. Amına koyayım gitsin ne bileyim Haaland'ı alsın. Emin emin ol ki Ronaldo'ya gidip Messi'ye gidip Haaland'a gidip kardeş gel Fener'de oyna sana iki yüz milyon dolar desek hepsi gelir amına koyayım. De. Ne salak adamsın sen ya. Niye abi hani bu adamın çok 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 parası vardı. Koç ailesi yaz. Bana ne amına koyayım.
taraftarın istediği gibi sonuçlandı. Fenerbahçe'de
Bu da ölecek. Bu da bizim gibi kara toprağa girecek. Ondan sonra çocukları miras için kavga edecek. Sebahattin Reis daha güzelmiş. Daha yakışıklı. Daha nur yüzlü. Sebahattin Reis bence Fenerbahçe'ye iyi gelecek. De.
yaşanan olağanüstü seçimde Ali Koç'un rakibi Saadettin Saran'dı. Saadettin Saran on iki bin üç yüz yirmi beş oy, Ali Koç ise on iki bin altmış sekiz oy
Ha Saadettin. Oha! Zar zor almış lan. Oğlum hala Ali Koç'a on iki bin oy veren gerizekalılar mı var Fener'de? Yuh be. Para mı veriyor? Peki Saadettin Teksoy'un da mı çok parası var? Saadettin Teksoy da mı çok zengin? De.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Saran Holding.
Sadeyn kumarcı senin gibi.
Olabilir. Severiz. De.
almıştı. yedi yıl gibi bir sürede en ufak bir başarısı olmamasına rağmen halen daha bu kadar fazla oy alabiliyor olması da gerçekten enteresan
Kumar sitesi mi var? Beni sponsor yapsın. Beni sponsor yapsın.
bir durum. Ancak en nihayetinde iki yüz elli yedi oy farkla koltuk sevdalısı Ali Koç nihayet devrildi. Yayıncı dostum Jirox'un da bugünleri görmesini ve yorumlamasını gerçekten çok isterdim. Tekrardan başımız sağ olsun. Kendisini böyle bir günde tekrardan anmak istedim. Şimdi gelelim Ali Koç'un
Helal olsun. Oğlum ben bu beyaz kürtü gün geçtikçe daha çok sevmeye başlıyorum lan. De.
kulübe verdiği zararlara. Baştan söyleyeyim dostlar, video başında da belirttiğim gibi ben takım tutan veya futbolu takip eden birisi değilim. Bu nedenle bu videoda anlatacağım şeyler kendi tecrübelerim veya gördüklerim değil. Sadece araştırarak bulduklarım olacak.
Kurt kurt.
Eksik bir şey olursa kusuruma bakmayın ama iyi araştırdığımı düşünüyorum. Her neyse, konumuza hızlı bir geçiş yapalım. iki bin on sekiz yılında Fenerbahçe'nin başına gelen Ali Koç
Aziz Yıldırım'a ne yaptılarsa aynısı Ali Koç'un başına geldi. Aziz Yıldırım'ın ahı vardı Ali Koç'un üstünde. Ahı da deste deste çıktı abi. De.
büyük bir gürültüyle başkan seçilmişti. Ali Koç başkan, Fenerbahçe şampiyon sloganları her yerde yankılanıyordu. Rakip takımlar bile Ali Koç'un başkan olmasından endişe duymuşlardı aslında. Neticede adam
Ha, aheste aheste. Ne bileyim ya.
da para bol, yani istediği her imkanı kulübe
Gitme sana muhtaçlar. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Muhtaçlar. Dı dı. Galatasaray yazdığı beste ne besteydi ama be. Yah be.
sağlayabilirdi aslında. Yapmadı da denemez. Yaptı fakat stratejiyle değil, parayla yaptı. İmkanı yok gelmez denen
Bu adamı görünce benim var ya sinirden tüylerim diken diken oluyor ya. Bu da Rasim Ozan Kütahyalı gibi sabun. De.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
De.
Videoları izledikten sonra yorumla amın düdüğü durdurup durma videoyu video bitince yorumla deli edeceğim beni koyacağım sana yoksa.
isimleri bile kulübe getirmeyi başardı. Ancak onlar
Ben de sabunum. Benden kumar oynamam, kumar oynuyorum. Ay ben artık bu adamı hor görmüyorum ya. İyi bir Mesut Özil ya. Bir zamanlar Türkiye'yi temsil ediyordu Avrupa'da ya. De. Ama en azından ben malım. Bu adam mal değil. De.
da tam anlamıyla balon çıktılar. Ali Koç döneminde Fenerbahçe'nin lig şampiyonluğu hiç olmadı. Sadece bir kupa kazanabildiler. O da iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Ziraat Türkiye Kupası'ydı. iki bin on sekiz dönemi zaten kulüp tarihinin en kötü sezonlarından bir tanesiydi ve Fenerbahçe'nin altıncı olarak bitirmesiyle sonuçlandı. iki bin on dokuzda yedinci, iki bin yirmide seksen iki puanla üçüncü, iki bin yirmi birden sonraki tüm sezonları ise ikincilikle kapattı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu tarih
Abi şu şehire bak ya. Abi dünyanın en güzel şehri ya. Oğlum hangi şehrin ortasında koskoca deniz var amına koyayım ya. De. Şuna bak ya. Yok baba. Abi kusura bakmayın. İstanbul dünyanın en güzel şehri baba. İstanbul dünyanın en güzel şehri. Tamam beton maton eyvallah ama her ülkede beton var. İstanbul dünyanın en güzel şehri abici. Konya mı? Ben dünyanın en güzel şehrinden bahsediyorum. Siz Konya diyorsunuz amına koyayım ya. Yok Adana amına koyayım. Ne? Yok Antep.
ikinci olarak adlandırılıyor. Çünkü Fenerbahçe bu sezonu doksan dokuz puanla kapatmasına rağmen yine de şampiyon olmadı.
<laughs>
Ve bu da elbette tarihte
Galatasaray her zaman bir numaradır babiş.
ender
Bak size bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz geçen Frankfurt'a beş bir yenildik ya. Şimdi herkes diyor Liverpool size çakacak. Liverpool size, siz rezil olacaksınız, kötü olacak. Tam tersi. Tam tersi. Liverpool'un götünü sikeceğiz. Galatasaray hatalarından doğan bir takım. Galatasaray herkesi böyle jırt diye alt üst edebilen bir takım. Liverpool'un amına koyacağız. De. Göreceğiniz. De. Göreceğiniz. De. Bakın. Geçen sene koskoca Tottenham Galatasaray Tottenham'ı darma duman etti. Çimin içine gömdü. Galatasaray elinde Tottenham şampiyon oldu.
rastlanan bir durum. Sadece ülke içinde de değil, Fenerbahçe maalesef Avrupa'da da başarısız oldu. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Konferans Ligi'nde çeyrek finalde rakibi Olympiakos'a karşı penaltılarda elendi ve bu olay
Beyler bu diyorsa Liverpool'a ne varsa basın, ev, araba, her şey. Ne alaka lan? Ne oğlum benim bu laf benim benim bu lafları diyorum diye mi Galatasaray kaybediyor? Ne yani ben Galatasaray kaybedecek dersem Galatasaray kazanır mı?
Ya ne alaka amına koyayım, ne eveti lan? Koskoca Galatasaray'ı ben çökertiyorum. Amına koyayım, bende ne güç varmış. Kiki kapattırıyorum, Galatasaray'ı çökertiyorum. He.
de bayağı bir tepkiye neden olmuştu. Döneminde on bir on iki farklı teknik direktörle çalışmış ve yüzden fazla oyuncu transfer edilmişti. Fenerbahçe'ye bıraktığı borç ise otuz bir Mart iki bin yirmi beş itibariyle yirmi bir buçuk milyar T L oldu. iki bin on sekizin yazında devralınan borç ise yalnızca üç nokta iki milyar T
E tamam bitirsin. Ali Koç bitirsin. Hani çok zengindi. He.
L'ydi. Yine Ali Koç'un tepki görmesine sebep olan hamlelerden biri ise yedi Nisan iki bin yirmi dörtte U on dokuzda çıkılan maç olmuştu. Süper Kupa'da yüz birinci saniyede takım sahadan çekilmişti. Bu olayda Ali Koç'u destekleyen olduğu kadar tepki gösterenler
Bir saniye abi, şimdi Ali Koç'un yapısı ne oldu? Ali Koç'un yapısı da Ali Koç'la beraber kayboldu mu? He.
de olmuştu. Yani neticede kupa gitmişti. Ben çekilme sebebini pek bilmediğim için bu konu hakkında herhangi bir yorum yapmayacağım. Yorum tamamen sizin. Yine on yedi Mart iki bin yirmi dört tarihinde Trabzonspor maçındaki saha olayları sonrasında kulüp sürekli olarak polemik ekseninde kalmıştı. Peki neden şampiyonluk gelmedi? Taraftarlar bu konuda ne diyor? Birinci sebep tabii ki de
Söylüyorum. Fenerbahçe'nin şampiyon olamamasının sebebini söylüyorum. Fenerbahçe'nin üstünde çok büyük bir cenabetlik ve beddua vardı. Ve şu anda Ali Koç'un gitmesiyle o cenabetlik ve beddua kalktı. Ve bundan sonra artık Fenerbahçe harbiden iyi oynayacak.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Aziz Yıldırım'ın bedduası ahı, İsmail Kartal'ın bedduası ahı.
otuz bir olsan çekilmezsin mızafa.
Ali Koç o kadar insanın hakkını yedi ki, o kadar insanı parasıyla ezdi ki, gücüyle o kadar insanın hayatını mahvetti ki, o kadar insanı rezil etti ki güc- gücüyle. Allah Ali Koç'un hiçbir işini gücünü rast getirmedi. Ve şimdi Ali Koç gitti, Sebahattin Reis geldi. Şimdi bakın Fenerbahçe daha iyi oynayacak. Daha yeni berabere kaldılar amına koyayım. Oğlum da, daha dün de o da bak bir Fener'in bir dahaki maçını izle, iyi, iyi izle. Ne?
teknik direktör istikrarsızlığı. Koç'un en büyük vaadi kurumsallaşmaydı. Pratikte ise yedi yıl içerisinde on bir on iki teknik direktörle falan çalışıldı. Her hocayla farklı bir oyun profiline gidildi. İki sezon üst üste bile aynı prensiplerle oynanmadı. Bu da elbette biraz oyun profiline gidildi.
Ona niye sıktı?
İki sezon üst üste bile aynı prensiplerle
Bak adamı öldürüyor, kafasında bir şey çıkıyor. Ona niye sıkıyor? Bu ne abi? De. Ha? Kalkan alıyor. Ona vurarak kendine kalkan mı yapıyor?
Oo. Oğlum ben bu Valorant'ı öğrensem aslında zevkli oyun olabilir lan. Ha? De. Gay olursun. Zaten gayim. Ya gay değilim de. Siz zaten beni gay sanıyorsunuz. Ne?
Oynanmadı. Bu da elbette biraz dengesizliklere neden oldu. Oyuncu seçimlerinde de bir takım hatalar yapıldı. yüz otuz altı milyon euroluk bonservise rağmen şampiyonluk
Oha! Artas Mentehil.
görememiş bir kadro yapısı ortaya çıktı. iki bin yirmi beşe dek yüzden fazla oyuncu giriş çıkışı da kadro bütünlüğünü
Ananı sikim iyi oynuyor lan. De.
de yine bozdu tabii ki. Tabii kulübün borcunun artması da yine kulübe büyük bir eksi yazdı. iki bin on sekizden bu yana kulübün borcu üç nokta iki milyar T L'den yirmi bir buçuk milyar T L'ye tırmandı. Hatalı transferler ve hoca tazminatları da bu yükü iyice büyüttü. Koç kötü diye değil, rakip çok iyi diye diyenlerin de payı var elbette. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte Fenerbahçe doksan dokuz puanla ikinci olmuştu.
Direkt kafaya sıkıyor ha.
Ve bu puanla ikinci olmak tarihte çok az görülür. Galatasaray'ın yüz iki puan alması tarihi bir çıta. Ancak neticede Koç en iyi sezonunda bile kulüp şampiyonluk
Videoyu dinlemiyor ki. Dinliyorum ya. Galatasaray iki puanla şampiyon olmuş.
göremedi ve istifa çağrılarına kulak asmadı. Gel gelelim yine Ali Koç döneminde yaşanan bazı skandallara. Bunun için Ocak iki bin on dokuza dönmemiz gerekiyor. Fenerbahçe o dönem Miha adlı oyuncuyu, soyadını
Bu kim lan?
okumayacağım, muhtemelen yanlış okurum ve siz dalga geçersiniz. Hakkınızdır tabii ki. Bu oyuncu Empoli'den transfer ediliyor o dönemde.
Empoli kim amına koyayım?
Sözleşmede belirlenen bonservis ücreti de taksitler halinde ödenecekti.
Yok Mbappe.
Son taksit tutarı sekiz yüz otuz bir bin dokuz yüz yirmi dokuz euroydu. yirmi beş Eylül iki bin yirmide Empoli kulübü Fenerbahçe'ye bu son taksidin yatması için resmi
It's a summer vibe when it's just you and I. Take your time, it's your life. When it's just you and I. It's a summer vibe. Yeah, it just feels so right. So.